Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün güç ligi gireceğiz. Altın 1 olmaya çalışacağız. Şu profil fotoğrafı için. Ve hemen girelim. Solo girdik bu arada. Yanımıza gelen arkadaşın maşallah karakterleri çok yüksek. İkisinin de. Neyse, burada en iyi oynadığım karakter Tiki alayım diyeceğim. Tiki yasaklamışlar. O zaman Colt'u alayım. Colt mu Mike mı? Mike amcayı alayım. Amca neredesin? Mike amca. Enderlik. Mike amcayı bulamıyorum. Bulamadım. Neyse, Colt'la yapalım. Amcamızı bulamadık. Mike amcayı yasakladılar mı acaba? Video kaydından bakarım ya. Colt'ta en azından biraz olsun güzel oynuyorum. Bari biraz dayansaydınız ya. Gelir gelmez ölüyorlar. Çok iyi bir takıma denk geldim ya. Söylemesi ayıp, kaybetmekte prolar. En azından Taret'i iyi bir yere attı. Şaşırtıcı bir derecede. Hadi. Tüh. Kaçtı. Keşke iyi oynasalar.
Surge. Orada ne yapıyorsun? Vur. Aferin. Hayır. 30 canı var. Surge yukarıdasın. Biraz geriye çekelim. Canı da olsun. Vur vur. Vur vur. Jesse ne oldu? Hadi. Hadi. Hiçbir denk gelmedi ya. Yıldız gücü olsa keşke. Hadi. Denk gelmedi. Maçı sattılar sağ olsunlar. Tek isteğim bu turu almak. Ortadan da al. Şöyle yapalım. Surge. Surge. Ya. Ne, altta mıydın sen? Bizimkiler ne yapıyor? Bir şey diyecektim de boş verin. Çok süper oynuyorsunuz ya. Baba prosunuz resmen. Siz olmazsanız ne yapardım? Bir de kızgın emojisi atıyor. İşte solo girersek böyle olur. Denk gelme, denk gelme. Çok iyi. Ve evet. Takım arkadaşlarım sağ olsun. Maçı kaybediyoruz. Oo. Gidin gidin. En pro sizsiniz.
Ve evet, bir tur daha girelim. Kesin kaybettik. Diğer takımıma geldi. Diğer karşı kişiler. Burada yine gider. Tabii ki Emz gider. Maisie gider. Şansıma tüküreyim diyeyim. Başka ne diyebilirim ki? İnşallah karşı takım da böyledir. Burada ne iyi gider? İnşallah. Bana bir şeyler oluyor. Tek alsam hiçbir işe yaramaz. Jessie mi alsam? Carl da alabilirim aslında. Hayır. Onun yıldız gücü yok muymuş? Neyse çaktırmayın. Aslında bu bug değil. Çok iyi. Mafya babası. Aa, çok korktum. Crow'u da alsanıza. Hadi be. Ya gitmedi. Canım da olsa aslında. Oraya da alsam. Hadi. Crow'u aldım. Eşi alamazmış. Yıldız gücü olsaydı alırdım.
Evet, şimdi baba proluk yapıyorum. Ve daha doğrusu yapamıyorum. Colt çok iyi oynuyorsun ya. Senin sayende taşıyorum maçı. Hadi ona biraz boşuna ulti attı. Chester mükemmel ötesi ya. Hayır hayır, sakın sakın sakın. Max sen şansım yok gibi ya. Hadi atar mıyım? Atamam. Oo baba prolar. Allah'tan video çekeyim dedim. Fail oldu galiba ya. Video dışı iyi adamlar geliyor video için. Kötü oyuncular geliyor. Nasıl bir şanssın. Bana at. Hadi. Canım yetmedi. O ulti oraya atılır mı? Attım mı atamadım. Eşli. Ay eşli nereden çıktı? Eş. Çok sinirli görünüyorsun. Hadi bakalım, şansım yokmuş. Atar mısınız? Atamazsınız. Keşke duvar kıran bir karakterimiz olsaydı.
Bana niye atıyorsun pas? Yoksa pas hakkını mı kullanıyorsun? At bana. At babana. Hayır. Ya şansıma tüküreyim. Dur bak bana at. Ya da bana atma. Yok ben pes ediyorum. Bu maçı kesin kaybederiz. Şimdi ultiyle gol atacak. Ya da şimdi bu şekilde gol atacak arkadaşımız. Evet. Colt'la 1v1 kaldık. Sen oraya git, sen oraya git, sen oraya git, sen oraya git. Hayır, hayır. Şimdi bir şey yapabilirim. Atar mıyız? Atar mıyız? Atamazmışız. Colt'un ultisi yoktur inşallah. Hayır. En azından beni yıldız oyuncu yaptı. Fazlasıyla kill almış. 100k hasar. Uf. Mükemmel bir gerileme. Acıdı ya. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada 30. kademeye geldikten sonra Brawl Pass'i açmayı düşünüyorum. Ve bu ödüllerin hiçbirini açmayı düşünmüyorum. Sadece mücevheri alacağım. Görüşürüz, izlediğiniz için teşekkürler.